Bugün öyle bir motorla beraberiz ki kontağı ne zaman çevirsen abi boş ver şehir içerisinde gezmeyi, hadi uzun yola çıkalım, şehirler arası gezelim, maceraya katılalım diye sana fısıldıyor. Arkadaşlar bugünkü konuğumuz X A D V yedi yüz elli. Bu motoru anlatmaya tasarımdan başlamak lazım. Çünkü tasarımı gerçekten de bir enteresan. Özellikle de ilk yıllarda böyle iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında çıktığındaki o ilk tasarımı bayağı dillere destan, hani dillere destan kötülükte bir tasarımı vardı bana göre. Özellikle de hani X A D V'leri alan arkadaşlarımı ben bayağı böyle bir zorbalamışımdır vakti zamanında. Çünkü ön tasarımı bildiğim bizim bu Iveco dolmuşlara benziyordu. Hani böyle Beşiktaş Sarıyer arası gezen dolmuşlar vardır ya. Ve böyle kırmızı rengi falan da vardı onun. Lansman rengi de kırmızıydı. Bildiğin Çiçek Abbas diyebilirim. Ve benim böyle bu motoru alan arkadaşlarıma devamlı böyle abicim işte arkadan ücretini vermeyen kaldı mı? Pardon Sarıyer'den geçiyor mu diye böyle alay ettiğim, zorbaladığım bir motordu. Bak bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Hatta yani bu videoyu şu anda o yıllarda A D V sahibi olanlar izleyip acaba ne diyecek diye merak ediyorlardır kesin. Fakat arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Hani Hani bu ilahi adalet mi dersin buna, karma mı dersin, başka bir şey mi dersin? Bu iki bin yirmi beş yılında değişen kasayla beraber, şu tasarımla beraber bak bu motor var ya beni kendisine hasta etti diyebilirim. Bir motosikletin, bir scooter'ın artık ne derseniz buna, ikisine de kabul bu arada, evrimine tam anlamıyla şahitlik etmiş olduk burada. Hani böyle şöyle diyebilirim, ilk X A D V ergen bir çocuktu. Hani böyle burnu fazla büyük, efendime söyleyeyim işte tipi daha oluşmamış, işte yüzü çok ince falan. Bu buysa artık ergenliği atlatmış, genç olmuş, acayip yakışıklı bir motor haline gelmiş. Tabii bu beğenilmemesinin bir yanı da altın oran. Arkadaşlar şimdi altın oran nedir? Biz insanoğlunun gözünün devamlı alışkın olduğu bir oran vardır. Bu sinemacılıkta, filmde, tiyatroda, efendime söyleyeyim işte televizyonda izlediğimiz her şeyde bu altın oran vardır ve bu motordaki altın oran bizim alışkın olduğumuz, gözün alışkın olduğu sisteme aykırıydı. Önde on yedi inç jant, arkada on beş inç jant ve değişik böyle bir tasarımı var. Ve bu işte insan anlam veremediği şeyden korkar ürker ya. Bayağı böyle bir sevenin çok sevdiği, beğenmeyenin de nefret ettiği, hiç beğenmediği bir motordu. Ama işte dediğim gibi günümüzde bunu artık tamamen kırmışlar. Tasarımdaki en büyük değişiklik farlar olmuş arkadaşlar. Yani bence zaten arabaların ve motorların ön tasarımı yüzleri. Yani bunlar da gözleri olarak ben anlatıyorum.
Bu gözlerin bu kadar böyle ince olması, sinyallerin içine entegre edilmesi ve böyle farları açtığında böyle o böyle farların böyle tatlı tatlı güzel güzel yanması hani gerçekten böyle motora bambaşka bir bakış getirmiş, bambaşka bir karakter getirmiş. Bunun yanında diğer hemen hemen gördüğümüz, bildiğimiz her şey zaten bizim standart A D V'de gördüğümüz şeyler. Hani küçük dokunuşlarla makyajlanmış ama o küçük dokunuşlar büyük farklar yaratmış diyebilirim bu motor için. Şimdi incelemenin teknik özellikler bölümüne geçeceğim ama arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi, takibinizi, hatta videoyu da arkadaşlarınıza göndermenizi rica ederim. Teknik verilere girecek olursak arkadaşlar bu motor yedi yüz kırk beş C C. Hani böyle yedi yüz elli C C deyip yedi yüz C C olan motorlardan değil, yedi yüz kırk beş C C ve bu gücü gaz kolunda hissediyorsun. Zaten zincir aktarma var. D C T'de çok güzel bir şekilde çalışıyor. Hani eskiden günümüzde artık D C T dört dörtlük çalışıyor diyebilirim size. Bunun yanında on üç litrelik bir benzin deposu var. Yakıt tüketimine de arkadaşlar internet verilerinde üç nokta altı yazıyor. Yani ben bunu anlamış değilim. Hani Honda standart hepsine kopyala yapıştır üç nokta altı mı yazıyor? Yoksa bende mi bir sorun var çözemedim. Yani bu ben kaç yaktırdığımı ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Hani bununla alakalı fikirlerinizi aşağıda yorum olarak bildirin. Hani oradan da böyle bir challenge'a başlayalım. Çünkü üç nokta altı yani bu motoru yaktırmak bence var ya çok zor. Yani bunu standart moda da alsan, en böyle gıygıdı gıygıdı da gezsen, ya bir kere zaten motor devamlı diyorum ya seni gaza getiriyor. Bir egzoz sesi var, işte bir böyle çekişi vesairesi bilmem nesi. Bunun hani üç nokta altı yakmak için hani yolun yarısı itmek, işte e, devamlı kontağı kapatıp boşta gitmek, işte e, Manisa yokuşundan aşağıya boşta saldım, İzmir'e öyle vardımlar falan. Hani bunlar lazım. Hani ben üç nokta altı yaktıramadım. Yaktıran varsa da yorumlara bekliyorum. Hani benim kaç yaktırdığımla alakalı tahminleri de yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi D C T güzel çalışıyor. Burada hem otomatik hem manuel olarak kullanabiliyorsun. Buradaki işte kumanda artı eksi kumandalarından ama ben manuelini pek hep beğenemedim. Yani sistemin çalışmaması değil. Bana arkadaşlar motosiklet durumuna, motosiklet kullanma mantığına aykırı geldi. Yani böyle giderken artıya basacağım, eksiye basacağım, neye basıyorum ben falan diye böyle hani ondan ben hiç keyif alamadım diyebilirim. Hani bu motorla ben yaklaşık bin kilometre, bin beş yüz kilometredir kullanıyorum. Hani bunun belki yüz kilometresini falan kullanmışımdır böyle artı eksi artı eksi diye. Buna ihtiyaç da duymadım. Motorda birazcık coşmak istediğim zaman arkadaşlar yapmam gereken çok basit. Standart moddan sport moda aldım. Şimdi bak. Şunu söylemem lazım arkadaşlar. Bu motoru böyle ben bir test ettim, on dakika döndüm geldim derseniz bu motorla alakalı büyük ön yargılara kapılırsınız. Çünkü kullanmayı bilmek lazım bu motoru. Şimdi dedim ya iki yüz otuz yedi kilo bir motor bu arkadaşlar. Motor bloğu N C yedi yüz elli ile aynı blok ama kilo fazlası var. E bunun üzerine sen biniyorsun, bunun üzerine işte bir artçı alıyorsun, bir de çantalar vesaire derken motor ağırlaşabiliyor. Ve bunu eğer işte abi ben Forza'dan indim, Forza'da böyle azıcık gazı veriyorum, Forza gidiyor.
Efendime söyleyeyim işte N C yedi yüz ellide azıcık gaz veriyorum gidiyor de, diyerek bindiğin zaman, o beklentiyle bindiğin zaman standart modda bunda o titreşimi hissediyorsun. Hatta yani ilk bindiğinde ben de aynısını hissettim. Çünkü şimdi bunu Honda'nın işte teste geliyorlar. Her inen abi büyük umutlarla bindim, çok titreşim var diye söyleniyordu. Ben de bindim. Ya dedim bu ne? Niye bu kadar titriyor? Nedir bu titreşimin durumu falan dediğimde şunu düşündüğüm zaman, şu şekilde kullanmaya başladığım zaman aslında titreşimler bitti. O da şu arkadaşlar. Otomatik araba kullandınız mı bilmiyorum. Otomatik vites arabalarda da gaz kolunu, gaz kolu değil, gaz pedalını böyle biraz basarsın, bir tık daha basarsın, vitesin nerede küçüleceğini bilirsin. Nerede motorun, arabanın atak yapacağını bilirsin. Bunu da o şekilde kullanmak lazım. Motora bindin, gazı veriyorsun ya, bir tık daha açacaksın, vitesi küçültmesini sağlayacaksın. Bir yerde gidiyorsun, gazı hafif kapatacaksın, vitesin yükselmesini sağlayacaksın. Bu şekilde kullandığın zaman, motorla iletişimini güçlendirdiğin zaman o titreşimler ortadan kalkıyor. Bunun kalktığı bir diğer yer var ki benim gerçekten en sevdiğim mod o oldu. Çünkü standart modda hakikaten standart gidiyor motor. Yani böyle tam böyle performansını, tam böyle motorun kabiliyetini dışarıya vuramıyor. Ama spor modda Spor modda abi motor bambaşka bir motor haline geliyor. Gaz aralıkları, vites aralıkları artıyor. Yüksek devirlerde vites değiştirmeye başlıyor. Ama yavaşladığında da senin sürüşünü anlıyor. Yine vitesi ona göre aşağıya yukarıya doğru oynuyor. Ve en sevdiğim şeylerden biri, çok beğendim. Eski D C T'lerde, ilk D C T'lerde bunlar yoktu. Vites küçültürken motorun dengesini bozmamak için ara gazı veriyor. Bak bu var ya, yani bence müthiş bir şey. Yani bu gerçekten hani böyle özellikle işte hafif atıyorum kaygan bir yol olur. Ne bileyim yüksek devirdesindir, viraja gireceksindir. Yağmurda çamurda geziyorsundur. O ani vites düşüklerinde motorun böyle o dengesinin bozmaması bence hakikaten muhteşem olmuş. Yine sürüş modlarından devam edecek olursak da arkadaşlar motorda dediğim gibi standart ve spor modu var. Bunun yanında yağmur modu var. İki tane de sizin özelleştirebileceğiniz mod var. Yani bu özelleştirebileceğim modlarla ben hani Ben biraz takıntılıyım. Ben buna fazla hani kurcalayayım edeyim istemem açıkçası. Hani standart neler verdiyse ne ettiyse hani onlarda kullanmaya özen gösteririm. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz. Ama yağmur modunda arkadaşlar motor hani böyle traction'ı daha böyle fazla açıyor ve hani böyle küçük kaydırmalar falan olursa diye böyle onun önüne geçiyor. Motorun gaz tepkisi yumuşuyor. Ani tepkimeler yapma, ani gaz açmalar falan olmasın diye. Hani gerçekten sana yardımcı oluyor. Hani böyle sen böyle yağmurda hani ben abi hani tedirgin oluyorum. Dur bakalım nelerle karşılaşacağız. Sabahın erken saatinde de çıktım. Çiğ var mıdır bilmem ne var mıdır diye düşünüyorsun ya. Ya motor diyor ki sana baba bu kadar düşünme. Bende. Ben sana yardımcı oluyorum. Beraber sağ salim rahat bir şekilde bu yolu gideceğiz diyor. Bir diğer sürüş modu arkadaşlar arazi modu. Arazi modunda da arka traction'ı iyice kısıyor ve motorla alakalı bütün kullanımları sürücüye bırakıyor diyebilirim. Yani bütün level'ları en dipte bırakıyor ve hani artık orada el terazi göz kantar her şey sürücüye kalıyor. Fakat Arkadaşlar Adventure'ı duyan herkes hani bu motorla araziye de girerim, bu motorla atlar zıplar bir şeyler yaparım da zannediyor ama bir, bu ağırlıkta zaten onları yapmanı tavsiye etmem, yapamazsın. İki, arkadaşlar bu motor adventure bir motor ama Adventure'ın anlamı sadece dağ, bayır, tepe gezmek değil. Bence bu motordaki adventure şehirler arası gez, ülkeler arası gez, güzel güzel anılar biriktir. Life is an adventure. Yani bu manada kullanılmış diye düşünüyorum. Hani buraya bu ayar konulmuş, sürüş modu konulmuş diye ben araziye sokulmasını tavsiye etmem. Zaten bunun bir diğer sağlaması da arkadaşlar, yani gerçek adventure motorlara bakarsanız ön çamurlukları kocamandır ve yukarıdadır. Hani böyle büyük bir gaga vardır. Bu çamurlukta zaten bir araziye girersen bu lastik çamuru alır, iki saniyede ön çamurluğunu kırarsın. Hani direkt bilmem kaç bin lira masraf demek o. Hani yatırdın kaldırdın, her yeri grenaj. Hani dediğim gibi hani bu motor seni macera yaşatacak. Hani yolda gidiyorum, yol bitti. Az bir şey toprağa girdim çıktımları yaptıracak. Seni yolda bırakmayacak. Anılar biriktirirken abi buradan gitmeyelim buradan da dönelim dedirtmeyecek bir motor. Motor genel olarak rahat bir motor arkadaşlar. Yani bu selesi olsun, artçı selesi olsun. Biz artçıyla da gezdik bununla. Hani böyle uzun uzun geziyorsun, yormuyor seni. Gerçekten rahat, konforlu bir motor diyebilirim. Trafik içerisinde giderken aralara girdiğinde bu mevcut ağırlığına rağmen, geniş gidonuna rağmen çok rahat bir şekilde aralara girip çıkabiliyorsun. Hatta motora alıştığın zaman böyle bayağı böyle tatlı tatlı hani böyle yolda apaçilik yapmana bile izin veriyor motor. Ön amortisörleri çok güzel. Yani böyle motorla bu ağırlıkta çok güzel başa çıkıyor. Arka amortisörler de sert. Yol tutuşunu böyle arttırmak için, virajlarda kararlılığı sağlamak için falan sert bir amortisör var. Ama bu sert amortisör bu sefer yolcuya işkence olmuyor. Yani yolcu neredeyse hissetmiyor. Artık bu on beş inç lastik olmasından dolayı mı, aradaki mesafenin yüksek olmasından mı dolayı mı bilmiyorum. Amortisörler ve lastikler güzel performans çıkartıyor dedim ama şimdi bu motorda arkadaşlar limitlerini bilerek kullanmak lazım. Yani ben bunu yüksek tempoda da kullandım, virajlara girerken de kullandım ve motorda şöyle bir illüzyon var arkadaşlar. Motor size bunun bir scooter olduğunu, işte önde on yedi arkada on beş inç lastik olduğunu, farklı kombinasyonda bir adventure motor olduğunu unutturuyor. Çünkü gidişi çok iyi. Ses desen o biçim. Geniş bir gidon var. Verdiğim bütün her şeyi alıyor, gazı, freni bilmem nesi. Abi viraja giriyorsun. Artık böyle sen bir motosiklet kullandığına o kadar inanıyorsun ki veriyorsun kontrayı, böyle tam virajı döneceksin. Aa, orada motor diyor ki dur baba ya ne yaptın? Belirli bir açıya geldiği zaman motor hop diye şöyle bir kaydırıyor kendini ve böyle aa diyorsun dur tamam tamam abi kusura bakma diyorsun. Hani seni de fazla zorladım, limitlerimizi bilmemiz lazım diyorsun ve hani o açıdan daha fazla dönemeyeceğini Hani motor sana böyle şak diye yüzüne tokatı basıyor resmen diyebilirim. Hani bu konuyla alakalı abi ben lastikleri değiştirdim, Pirelli Metzeler lastiğe geçtim, artık daha güzel yatıyorum diyenler var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bunu ben tecrübe etme fırsatım olmadı ama yani buna ne lastik takarsanız takın arkadaşlar, motorun limitlerini de bilmek lazım. Sonuçta ağır bir motor, cüsseli bir motor. E bir de arkaya işte çantasını, mantısını vesaireleri aldığın zaman da hani o illüzyona kapılıp motorların limitinde kullanmakta fayda var. Aksi takdirde motor seni uyarabiliyor. Fren konusuna girecek olursak da arkadaşlar önde çift disk Nissin kaliper, arkada da Nissin kaliper var. Frenler güzel, fena değil ile güzel arasında bir şeyler söyleyeceğim. Çünkü arkadaşlar şimdi bazı motorlarda ben mesela şuna alıştım. İki parmakla da hani bunun da bayağı böyle bir muhabbeti döner, iki parmak mı dört parmak mı derler ya. Bazı frenler vardı ki iki parmakla sıkarsın zınk diye motoru durdurur. Yani böyle neredeyse motor stopiye gelir. Bu motorda frenler çok güzel ama dört parmak istiyor. Yani böyle yapıyorum diye yanlış anlamayın. Dört parmak istiyor. Dört parmakta bu freni tamamen sıkmak istiyor. O zaman çok güzel bir şekilde çalışıyor. Hani buna ilerleyen yıllarda ki muhtemelen böyle geri dönüşler fabrikaya iletilmiştir, daha güçlendirilmiş bir fren merkezi kullanılır mı onu göreceğiz. Yani ben buna bu şekilde alıştığım için ilk başta zorlandım. Sonrasında ben de dört parmakla fren sıkmaya başladım. Ama belki fren merkezleri bir tık daha güçlendirilebilir. Arkadaşlar bu motor exclusive bir motor. Onu size söyleyebilirim. Yani motora bindiğiniz anda buradaki bu kokpitte gördüğünüz her şey, düğmeler olsun, aynası olsun, ekranı olsun, camı olsun, buradaki bu anahtarsız çalıştırması olsun, sana kaliteli bir izlenim veriyor. Kaliteli bir hissiyat veriyor. Bu gerçekten çok güzel. Çünkü bu motorla alakalı ben ne zaman bir arkadaşlarımın yanına gitsem herkesin deli gibi dikkatini çekti. Herkes geldi bunu inceledi, baktı, boyasına baktı, orasına baktı, burasına baktı ve konuştuğumuz tek bir konu oldu. Bu motora bir milyon verilir mi? Şimdi bu açıdan baktığın zaman verilir diyen var, verilmez diyen var. Hani ben bu on gündür, on beş gündür kullandığım tecrübeye göre ya buna şaşıracaksınız biliyorum ama hani ben vermeye hazırım yani. Gerçekten hani güzel vakit geçirdim. Çünkü bu exclusive havayla abi şık deri montlarını giy, güzel bir davete git bu motorla kaldırır. İşte tekstillerini giy, şehirler arası gez, kaldırır. Efendime söyleyeyim şehrin içerisinde böyle casual motosiklet kıyafetlerini giy, onları kaldırır. Tüm bunlarla beraber düşündüğün zaman hani parasını bence ediyor. Yani hani bu biraz tartışılır konu. Şu an bu konuyla alakalı da hani bana kesin yorumlarda gelecek abi bir milyon buna verilir mi bilmem ne diye. Hani ben vermeyi ciddi ciddi düşünüyorum diyebilirim size arkadaşlar. Exclusive detaylar demişken arkadaşlar buradaki ekran yine Her Honda'da hemen hemen gördüğümüz aynı ekran var, aynı özelliklerle. Ekranın konumlandırması gayet iyi. Buradaki joystick kalitesi, buradaki tuş kalitesi vesaire gayet iyi. Ha bak söylemeyi unuttuk, cruise kontrol var. Uzun yolda falan sizi bayağı rahat ettirecek bir özellik. Hani şehir içerisinde ben bir iki kere denedim, yine tadım kaçtı, sevmedim, hemen kapattım. Ama uzun yolda kullanılır çünkü o gaz vermekten elin yorulabiliyor. Farlar çok güzel. Buradan selektörü bastığın zaman gerçekten hani böyle bayağı yolu açıyorsun. Hele böyle bunu böyle hızlı hızlı şöyle şöyle bastığın zaman arkadan polis geliyor falan zannediyorlar. Hani çakar falan takmana gerek yok. Buradan parmağın biraz hızlı çalışıyorsa çakar modunda gidersin yani. Yani bütün bu artıları düşündüğün zaman, bu bakış açısından baktığın zaman yani ben bu motora bu parayı veririm diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizin yorumlarınıza da saygım var. Lütfen bu motora bu para verilir mi? Bu fiyatı ediyor mu etmiyor mu? Onu da yorumlarda tartışalım. Nesini beğenmezsiniz? Ya abi tamam sen motoru beğendin, bir saattir bize motoru övüyorsun demeyin arkadaşlar. Beğenmediğim yerleri de söyledim ama şimdi toparlamak gerekirse ilk beğenmeyeceğiniz şey, beğenmeme ihtimalinizin olduğu şey tasarım. Yani tasarım herkesin hoşuna giden bir tasarım değil. Tamam, ön tarafta güzel bir tasarım olmuş artık yeni modelinde. Ama yandan falan baktığın zaman hani böyle insanları ikiye ayırıyor. Hani bir çok sevenler, bir de nefret edenler olarak ikiye ayırıyor diyebilirim. İkincisi büyük bir motordur arkadaşlar. Yani bakın ben bir doksan iki boyunda bir adamım. Ben bile bu motora binerken zorlanıyorum. Yani geniş bir motor, ağır bir motor. Hani bu motora böyle bineceğin zaman işte koltuğa sürtmeyeyim, ineceğin zaman ayağımı koltuğa sürtmeyeyim diye buradan böyle tutup böyle çekmek falan. Hani bunlar hani bana bile efor sarf ettiriyor. Hani benden daha kısa boylular için biraz daha zorlu olabilir. Hani böyle direkt buradan ayaklığa basıp böyle yükselip motora binmek falan, onlar gerekebilir. Ağırlık konusu var. Yani buna işte dediğim gibi çantaları koydun, işte arkaya birini aldın vesaire. Hani düşük, en düşük hızlarda ya da yolda bir yerde dururken falan ağırlığı çok fazla hissediyorsun. Çanta vesaire demişken hani devamlı videonun başından beri ya motor beni uzun yola çıkar abi hadi gezelim diyor ya, işte bagaj çok küçük. Bir tane kaskı anca alıyor. Hani çantasız mantasız vesaire bunlarla böyle onları takmadan uzun yola çıkamazsın. Ve tüm bunların yanında arkadaşlar yine ve yine korna. Yani kornaya basamıyorsun. Hani Honda ile bayağı bir vakit geçiriyorum son zamanlarda biliyorsunuz. Hani kornaya hala tam alışmış değilim. Hani diğer motorlarda debriyajı basıp ara gaz veriyorsun. Hani böyle ön taraftakileri insanları böyle o ara gazla falan böyle bir uyarabiliyorsun ya. Bunda onu da yapamıyorsun. Geçenlerde kaskın içerisinde hop diye bağırırken buldum kendimi. Yani korna olayını da yine hani Honda'nın en sevilmeyen yönlerinden biri arkadaşlar. Hani bu kornanın yerini niye değiştirdim? Bir de burada bir ton düğme var. Hani kornaya basacağım derken modu değiştiriyorsun. Altta sinyal veriyorsun. Joystick'le oynuyorsun. Ekran değişiyor falan.
Yani bu böyle var ya, hani korna mevzusu bu yeni Honda'ların hani baş belası diyebilirim. Ara gaz veremiyorsun dedim ama motorda bir ses var ve o ses böyle sürüşte, hani dedim ya başta motor scooter olduğunu unutturuyor diye. İşte bak o unutturan nedenlerden biri de bu. Çok güzel bir sesi var. Hani bunda böyle bir ara gaz falan verebilsek o kornanın böyle kornayı bulamamayı da observe edebilirdik arkadaşlar. Ve son olarak da en beğenilmeyen yanlarından biri fiyatı arkadaşlar. Yani bu fiyat konusunda hani çoğumuz hemfikiriz sanırım. Birazcık pahalı bir motor. Hani fiyatı biraz daha uygun olsun isterdik biz gerçekten de. Evet millet, bugün de bu videoda X A D V yedi yüz elli ile yaklaşık on on beş gün içerisinde yaptığım bin bin beş yüz kilometre yol tecrübesine sizi teknik verilere fazla boğmadan daha çok bu tecrübe odaklı bir şekilde motoru incelemeye, anlatmaya çalıştım. Umarım sizin için keyifli, eğlenceli ve bu motorla alakalı da bilgilendirici bir video olmuştur. Sizin de fikirlerinizi ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Siz de bu motorla alakalı olan düşüncelerinizi yorumda bildirirseniz, beğendiğiniz, beğenmediğiniz, kullanıyorsanız, sahibiyseniz, değilseniz orada da tartışır, konuşur, karşılıklı bilgi alışverişinde bulunmuş oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Bu ve bunun gibi videoların devamı gelmesi için de kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.